Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba, ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Bugün bir misafirimiz daha var arkadaşlar. Mars da bizimle. Bugün Mars'ın dokunduğu her şeyi alıyoruz.
Oyuncak.
Oyuncak alır inşallah. Hadi gidelim hemen videomuza geçelim.
Kedi oyuncak.
Neye dokunacak çok merak ediyorum.
Kedi
Hadi gelin. Biz kedi malzemelerinden çok balığımızı alıyoruz. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Mars bana kafesini aldırdın. Kuş kafesini ne yapacaksın? Bari bir tane de kuş seç, kuş alalım ya. Ya niye en büyüğüne dokunuyorsun Mars? Mars seni sevmiyorum. Mars buna da dokunur musun? Ya neye dokundun? Buna dokundu.
6588 TL yaptı.
Şakaya. <laughs> Atla bakalım.
Kedi oyuncak.
Mars birazcık korkuyor arkadaşlar. Çünkü onu çok dışarı çıkarmıyorum genelde. Böyle parka falan götürüyorum ama şu an yabancı bir ortamda. Bakalım neye dokunacak.
Bu arada dokunuyor.
Ya mamalara dokundu bile. Ya neye dokundu? Neye? Buna dokundu. Buna da dokundu. Bu ne? Bunu saymıyoruz. Bu satılmıyor. Ama bu mamalara dokundu ve hepsine dokunarak geçti. Mars sen ne yapıyorsun? Gel yararlı bir şey al ya. Gel ya. Hayalim böyle değil de. Öykü sen ne yapıyorsun?
Ben de bunları döndürüyorum.
Sen niye döndürüyorsun? Mars'ın dokunması gerekiyor. Mars dokunma bir şeye. Ne yapıyorsun? Her bir modelden bir tane alacağım. Buna dokundu. Bu modelden de geçerken buna da dokundu. Bu modelden de almak zorundayım. Hadi gel. Daha güzel şeyler var orada. Güzel şeyler al kendine. Bugün Mars alışverişe geldi. Dokunduğu her şeyi alacak ama hep kum alıyor. Sadece kakanı mı düşünüyorsun? Hadi gel, güzel şeyler var. Baksana bak. Gel. Şunu da indirelim arkadaşlar unutmadan. Bunu da alacağız. 2 tane kum aldık. Allah'tan sürekli zaten kaka yapıyor ve kum lazım. Allah bilir ne kadardır.
Anne çok aldım.
Gel. Mars korkma gel.
Anne bunlardan aldım.
Top göster Mars'a, korkuyor.
Mars oynasın diye şunlardan aldım anne.
Mars oynasın diye bunlardan aldım diyor. Sen almayacaksın. Onun dokunması lazım. Buraya koy, hangisine dokunursa onu alalım. Mars gidiyor arkadaşlar, bir şey dokunacak. Ya neye dokundun? Bunlar ne? Arkadaşlar buna dokundu. O ne? Bakayım bakayım Mars. Şu aynısı. Bu neymiş? Ödül mamasıymış. Ne kadar? 20 TL'ymiş. Ama biz kutuyla alacağız.
12 tane aldım.
Tanesi 20 TL. 12 tane de almak zorundayız. Şimdi kutuya dokundu arkadaşlar. Bunu da alıyoruz. Mars ne yapıyorsun orada? Öykünün dokunduğunu almıyoruz Allah'tan arkadaşlar. Batırırdı beni. Ne yapıyorsun bebeğim? Bunlar ne? Bunlara da dokundu. Bunlar ne? Arkadaşlar Mars saklanıyor, korkuyor ya. Başka bir ortamdayız çünkü. Onu normalde pet shop'a alışverişe tabii ki de getirmiyorum. Bugün ama kendi gelip alışveriş yapsın istedim. Ve ne istiyorsa onu alsın istedim. Şimdi ona seçtireceğim. Yani böyle kıyafet mesela. Ben çok istiyorum kıyafet almasını. Koyacağım ve inşallah güzel olanı seçer. Senin umurunda değil mi? Sen ne yapıyorsun?
Ben bunları oynuyorum.
Peki sen buraya oyun oynamaya mı geldin?
Bakayım bir. Bakayım bir ne yapıyorum.
Peki sana bir şey soracağım. Kediye alışveriş yapacaktık ya. Kedinin dokunduğu her şeyi alacaktık ya.
Son.
Kediye dokundurmaya çalışsan beğendiklerini.
Hayır.
Senin dokunduklarını almayacağız canım. Boşuna bakıyorsun. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Çok minnoş. İnşallah Bunu alır. Ben bunu sevdim. Şu kırmızı da sanki yakışabilir ama Mars'a bakalım hangisini seçecek arkadaşlar. Mars gel seçer misin lütfen? Mars saklanma.
Anne bak.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bunlardan al.
Hayır. Mars'a koy. Mars dokunursa alacağız. Gel bakalım. Gel gel gel. Hangi kıyafeti istiyorsun? Sen seç. Bugün sen ne istersen onu alacağız. Bak çok güzel kıyafetler var. Bence bunu seç.
Masa bundan alayım.
Hayır, o seçecek. O hangisine dokunursa.
Hayır bunu alacağım.
Mars dokunmuyor arkadaşlar, gidiyor. Yemin ederim benim kedim çok tutumlu. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar tutumlu bir kedim var ya. Beni düşünüyor, ekonomimi düşünüyor ve para harcamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane tavuk, bir tane de balık. Özel ödül maması var elimde. İkisini de koyacağım. Hangisini seçerse ondan alacağız. Bakalım hangisini sevecek. Ben olsam balık yerdim. Sen balık mı yersin, tavuk mu?
Anne içine ben dökeyim.
Hayır hayır dur. Sen dökemezsin. Dökebildi.
Ödül maması koydum.
Evet, ödül maması.
Ödül maması.
Evet, bunu böyle koyalım.
Şimdi ben koyayım mı bunu?
Bu da tavuk sanırım. Bu muydu tavuk? Bakalım. Bu tavuk, bu balık arkadaşlar. Bu ilk koyduğumuz balık. Karıştırmayalım, tamam mı?
Ben koyayım.
Koy bakalım. Akıt. Bu da tavukmuş. Balık daha güzel görünüyor, evet. Bence balık. Ben olsam balık seçerdim. Mars gel bakalım. Balık mı tavuk mu? Hangisini istersin?
Bence büyük sever.
Bence bıyık sever.
Arkadaşlar bu mama yemiyor. Aç değil misin? Ben çok iyi bakıyorum ona, o yüzden acık. Ya neye dokundun? Buna dokundu. Bu ne? Bu bence kedi için bile değil, kuş için sanki arkadaşlar. Hayır hayır girme ya. Buna dokundu arkadaşlar. Mars bana kafesini aldırdın. Kuş kafesini ne yapacaksın? Bari bir tane de kuş seç, kuş alalım ya. Bak çok güzel oyuncaklar var. Lütfen oyuncağa dokun. Hadi hangisini istiyorsun? Gel sen dokun. Hangisini istiyorsan onu alalım, tamam mı?
Ben maaşı oyuncak ayıyorum.
Getir. Getir. Bunu mu istiyorsun? Yoksa bunu mu istiyorsun? Sen seç. İstemiyor. Akıllı kedi. Benim kedim akıllı, bana çekmiş. Annesine çekmiş. Hangisini istiyorsun? Ya yine mamalara dokunma, bunlara dokun, bunları almanı istiyorum lütfen. Mars lütfen ya. Ya mamaya dokundu ya. Arkadaşlar buna dokundu. Ona da dokundu. Ya niye en büyüğüne dokunuyorsun Mars? Mars hep kumlara dokunuyorsun. Hep kum mu alacağız? Birazcık oyuncak dokun lütfen, gel.
Anne bizim bayığımız var. Şimdi buna da ev ayırıyorum.
Fıstığım gelir misin lütfen?
Bayık evi. Zaten bayığın evi yok.
Var evi.
Yok.
Nasıl bir ev beğendin?
Güzel bir ev var.
Mor beğenmiş arkadaşlar. Bir de kedinin dokunması lazım. Kedi dokunursa alabiliriz. Sen dokunursan alamayız. Mars gel.
Bak yok.
Biz bir tane balığımıza... Senin de balığın zaten o. Senin arkadaşın aynı evde yaşıyorsunuz. Ona bir tane ev beğendik. Ona dokun. Hadi gel. Seni oraya götürelim ve dokun. Bakalım hangi rengini seçecek arkadaşlar. Gel bakalım Tombiş. Tombiş oldu bu. Yemin ederim çok iyi bakıyorum. Kocaman oldu ya. Tosun oldu. Tosun kocaman. Şuna bakar mısınız? Tüyleri de çıktı. Şimdi yeşil var, mor var. Bir dakika.
Anne.
Haksızlık, direkt yeşile gitme. Moru da indireceğim.
Seç bakalım. Hangisini istiyorsun?
Anne
Mora sanki mor. Dokunmadan değdi arkadaşlar ya. Bunu alacağız Öykü. Bu ne? Onun dokunması lazım. Bu da balığımıza kum. Biz kedi malzemelerinden çok balığımızı alıyoruz. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Mars buna da dokunur musun? Balığımız için. Kıskanma mı balığımızı? Seni de seviyoruz, balığı da seviyoruz.
bayağı ne kadar diye sormuş ha?
Balığa ne alacağız diye soruyorum ama seçmiyor. Bak bunlardan alabilirsin istersen. Çok güzel oyuncaklar var. Bence kendine böyle oyuncaklar al. Ben olsam bunları alırdım. Öykü ne yapıyorsun? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Tüm kedi evleri yukarıda olduğu için şimdi aşağı indiriyoruz ve Mars'a bir tane kedi ev almak istiyorum. Böyle uyusun diye. Bakalım hangisini seçecek. Gel bakayım. Seç. Ben bence bunu seç. Sence hangisi güzel?
Ben maaşa oyuncak arıyorum.
Sence hangi ev güzel? Dokunma bir şey. Benden habersiz neye dokunuyorsun? Yine kuma dokundu ama bu kumdan almış mıydık arkadaşlar? Aynısıysa almayacağız ama aynısıysa alacağız. Bakacağım. Bekle burada. Buna da mı dokundun?
Bak anne.
Ne? 1000 TL mi?
Yeşil vardı.
Öykü. Şu an bir tane mamaya 1000 TL verdiğimizin farkında mısın? 1000 TL buna dokundu. Mars sen bunun hepsini yiyemezsin. Tosun oldu. Tosun kocaman. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar şuna bak. Almak zorundayım. Mars seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum Mars. Niye böyle yapıyorsun? Arkadaşlar bunu da aldıklarımızı oraya götürmem lazım. Mars hadi bir evi seç. Ben olsam bunu ya da şu kırmızı büyüğü seçerdim. En büyüğünü seç.
Ben de
Bence en büyük olanı gel. Ben olsam onu seçerdim. Ama bu da yumuş yumuş. Baksanıza şunun tatlılığına bakar mısınız? Siz olsanız hangisini alırdınız? Kedi olsanız ve hayal edin. Şu an siz Mars'sınız.
maaşa bundan çektim.
Göster Mars'a.
Hayır, maaşa
Göster.
bundan çektim, kendime de bundan.
Sen bunu ne yapacaksın?
Dürbüne bakacağım.
Bu dürbün değil.
Dürbün gibi.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Bilmiyorum. Aa, dokunuyor bir şeylere biz burada konuşurken. Şu an para kaybediyoruz Öykü. Gel Mars gelir misin? Mars bak sana oyuncak aldım. Gel. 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 Şuna dokun. Şuna dokun. Ben bunu almak istiyorum. Buna dokun. Ya da kırmızıya dokun. Buna da dokunabilirsin. Çok güzel. Baksanıza. İçinden geçecek böyle oyun oynayacak. Ya yine kafese dokundu arkadaşlar. Mars hadi seç. Öykü birini seçecek. Çabuk gel. Hangisini seçecek sence? Bu çok güzelmiş. Keşke buna dokunsa ama dokunmuyor. Sevmedi. Hadi bir tane evi seç. Hangisini seçmek istersin? Gel. Buna değdi. Ya buna değdi ve bu kafeslere değdi arkadaşlar. Mars bunu mu? O zaman içine gir gel. Sevdiysen gir. Arkadaşlar bunu ve bu ikisine dokundu ama bir tane alacağız. Her dokunduğundan bir tane alacağız. Bu kafeslerden ilk hangisine dokundu? Kırmızı diye biliyorum. Siz de gördünüz zaten. Hemen orayı size tekrar gösteriyorum. Bence kırmızıya dokundu.
Bunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Allah bilir ne kadar. <laughs> Yüreğim, yemin ederim korkuyorum. Kesin 2000 lira falandır bu. Öykü ne yapıyorsun? Mars evi çok beğendi arkadaşlar. Çıkmıyor evden.
465 TL.
465 1000 TL de şu mamaydı, 1465. Orada bir sürü şey aldı. Bunu da aldı. Allah bilir kasada ne kadar ödeyeceğim. Mars bana bak, bana çok güzel torunlar getirmen lazım. Bir sürü çocuk yapman lazım. Senin için bu kadar para harcıyorum. Arkadaşlar bu arada taliplerimizi bekliyoruz.
Taliplerini bekliyor musun buradan?
Bekliyorum taliplerimi.
Çok yakışıklı bir oğlum var. Hemen tekrar size göstereyim. Kızı olan varsa bana DM'den ulaşsın. Çiftleştirelim. Yakışıklı yakışıklı böyle oğullarımız, kızlarımız, torunlarımız olsun. Gel bakalım. Gel gel, taliplerimizi arayacağız. Gelir misin? Arkadaşlar Mars 1 yaşında erkek. Annesi ve babası güzellik yarışmasında birinci olmuş. Yemin ediyorum size ya, birinci güzellik ödülleri var. O yüzden çok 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 güzel bir kedi. Aynı cinste eğer kızınız varsa yazın bana, çiftleştirelim, torunlarımız olsun. Ben bir an önce anne olmak istiyorum tekrardan. Tekrardan anne olmak istiyorum ya. Senin gibi tatlış tatlış oğluşum olsun bir tane daha. Hadi gel bir şeyler daha seç. Tamam tamam, ne istersen alabilirsin. Bak mamalardan hala yemedin. Gel mamalardan bak tadına. Hangisini istersen sana onu alayım. Balık mı alayım, tavuk mu alayım? Doymuş arkadaşlar. Değme, değme bir şeye. Onlara değme. Değme, niye değiyorsun? Değiyor mu? Buna değdi. Değdi mi kaba? Kuyruğunu da buna değdiriyor ama bunlar satılık değildir. Ya Mars ya, adam akıllı şeyler alsana ya. Öykü hiçbir şey almıyor.
Tavşan için.
Tavşanımız yok.
Sonra kediye vereyim, kediye vereyim.
Ne yapacağız? Kedi tavşan maması yemez ki.
Kediye vereyim.
Sen ye, sen ye.
Hayır.
Ben yiyeyim.
Hayır.
O zaman tavşan alalım.
Hayır.
Bence tavşan alalım. Ben tavşan almak istiyorum. Ne olursun tavşan alalım. Bence tavşan alalım ya.
Hayır. Kediye vereyim.
Ya Öykü ne yaptığına bak, yine kafese değdi. Ve farklı kafese değdi. Aynı boy değil. O yüzden almak zorundayım. Son olarak bunları çok beğendim ve birine dokunsun istiyorum ya. Lütfen hadi pembeyi seç.
Bence turuncu.
Bence pembeyi seç. Sen koyma, sen koy. Hayır değdirme. Kendi değecek, bir dakika. Sen değdirme, kendi değecek. Mars hangisini istersen onu alacağım. Pembeyi seç lütfen.
Hayır, ben bu turuncuyu seçtim.
Değmesi lazım. Kendi seçmesi lazım.
Ben de edeyim buna. Ben de edeyim mi?
Değdir. Değdir hadi alalım. Değdir.
Tırmalamaz.
Tırmalamaz ki, seni seviyor.
Hayır.
Mars kaçmak istiyor. Değ değ değ, tamam değdi değdi, tamam aldık ya, aldık ya. Değmiyor arkadaşlar. Çok akıllı bir kedim var ama çok saçma şeyler aldın Mars. Çok saçma şeyler aldın. Ama olsun, bir tane güzel bir şey aldı. İstediğim kırmızı eve aldı arkadaşlar. Birazcık pahalıya patladı. Kasada ne kadar ödeyeceğiz Allah bilir. Öykü paran var mı? Birazcık bana destek çık. Ne kadarın var?
Oyuncaklarım mı?
Oyuncaklar sen de mi alacaksın? Sen bir şey alamazsın. Bugün Mars'ın dokunduğu her şeyi alıyoruz. Hadi gelin kasaya gidelim. Sen ödeyeceksin Mars. Sen ödeyeceksin. Gelin bakalım ne kadar. Bunların hepsini almak zorundayız. Ne kadar bir hesaplayabilir miyiz?
Lütfen birazcık indirim, pazarlık bir şeyler yapalım.
%15 indirim yapalım size.
Gerçekten mi? Teşekkür ederiz. %15 indirimi kaptık arkadaşlar. Kamera açık olması birazcık daha böyle pazarlık yapardım ama yapmayayım. Size kendimi rezil etmek istemiyorum. Öykü ne yapıyorsun? Mars sen ne yapıyorsun? Hepsi yaramaz. Sen ne aldın? Fare mi? Kediye göstersene. Göster göster. Bayılır bayılır.
Kedi aldım.
Ya fare almışsın, kediye göster.
6588 TL yaptı.
Şaka. <laughs> Şaka.
İndirimli hali normal 7240 lira.
İndirimli hali mi gerçekten?
6588 lira. Mars, çok teşekkür ederim sana bu arada.
Ya Mars ya ne yaptın ya?
<laughs>
Ya çok saçma şeyler aldı.
Kredi kartını peşin mi veriyorsunuz?
Gerçekten ben ne yapacağım?
Onlara göre biraz daha indirim yapalım.
Böyle taksit falan yapalım. Böyle 10 taksite bölelim bence. Var mı taksit? Gerçekten soruyorum. 6000 TL'yi birden ödemek istemiyorum.
6588. Ama biz bunu 6500 olarak düz yapalım.
580. 500 yapalım evet.
Tamam.
Senden ricam.
6500 olarak.
Kart olacak, taksit oluyor mu?
Taksimiz maalesef. <laughs>
Ben gidiyorum. Ben ödemeden gidiyorum. <laughs> Kartım nerede? Ya sen ne yapıyorsun ya?
Bunları
Ya zaten 6500 TL ödeyeceğim. Bir de bunları mı ödeyeceğim? Bu ne? Bunu ne yapacaksın?
Bunları
Nargileymiş bu. Kedi için bile değil.
O da bizden hediye olsun ona.
Bu ne?
Nargile tütsüsü mü?
Teşekkür ederiz gerçekten.
<laughs> Ya dememiş nargile tütsüsü.
Hediyeymiş arkadaşlar. Nargile içemezsin ama. Bu arada ben fark ettiniz mi ödeme yapmıyorum. Bayağı burada sohbet ediyorum. Ödeme yapalım yok çünkü. Almasanız olmaz mı bizden ya? Ne olur yani.
Diyorum. Okey mi?
Evet. Aldın mı gerçekten? Gitti mi paralarım?
Ya 88 liraya almadım, bilginiz olsun. 6500 bütçe.
Teşekkür ederiz. Çok yardımcı oldunuz gerçekten. 88 TL indirim yaptılar bize. Ya bu ne ya? Arkadaşlar gitti paralarım. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bana çok masraflı oldu video. Kim dedi ya kedinin dokunduğu her şey al videosu çek diye. Hep sizin yüzünüzden oluyor böyle şeyler. Bu arada Patikür Pet Shop'a çok teşekkür ederiz. 7/24 açık arkadaşlar. Ne zaman isterseniz gelebilirsiniz. Siz de böyle ama sakın kedinizin dokunduğu her şeyi almayın. Gelin siz olun. Kediniz evde kalsın. Bizim yaptığımızı yapmayın. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.